Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Sizlere İstanbul Maltepe'den ve sektörünün en iyilerinden DOĞAPAK temizlik ürünlerinden seslenmekteyiz. Yanımızda pazarlama ve satış müdürümüz Bayram Kekilli Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetlerle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar Bayram Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk efendim. Verdiğiniz hizmetler, sektör olan katkılarınız ve ürünlerinizin kalitesinden bahsetmeden önce öncelikle değerli izleyicilerime sizleri tanıtmak istiyorum. Sevgili Bayram Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektördedir?
Hı hı. Adım Bayram Kekilli. E, dört yıldır firma olarak bu sektördeyiz.
Evet.
E, daha önceden de e, İngiltere'de halı yıkama işi yapıyorduk, Yap, yapılıyor.
Hı hı.
E, zaten e, Cleanol firmasının ürünlerini orada evvela kullan, kullanıldı. Kalitesinden duyulan memnuniyetten sonra Türkiye piyasasına da girme kararı alındı. E, iki bin on iki yılında da Türkiye'ye Cleanol açılar DOĞAPAK e, temizlik ürünleri olarak aç, açıldı ve e, faaliyetlerimiz devam ediyor. Evvela halıcılarda başladık biz.
Evet.
Bir, bir buçuk yıl halıcılarla Türkiye genelinde halıcılara yönelik çalışmamız vardı. Bir iki yıldır da e, oteller, restoranlar, kafeler, e, alışveriş merkezleri, temizliğin yapılan her yerde varız diyebiliriz yani.
Evet. Peki bize biraz ürün yelpazenizden bahsedebilir misiniz?
Ürün yelpazemiz e, tamamı zaten e, Cleanol'den e, gelmekte, ithal ürünlerdir. elli yıllık bir firmadır. Tüm Avrupa'da e, kalitesi e, tescil edilmiş, e, yaygın olan bir e, ürün yelpazesi. Biz burada mutfaklar için çamaşırhaneler, e, işte temizlik firmaları, e, dediğim gibi yelpaze geniş. Yani temizliğin yapılan her yerde birçok çeşitle piyasada varız. Ayrıca konsantrelerde, konsantre ürünlerimizde piyasadayız. Konsantrelerimizi özellikle çok tercih edilen bir yelpaze.
Evet. Şimdi sizin gibi çalışan firma çok.
Evet.
Sizi diğer çalışan firmalardan ayıran fark nedir? Özelliğiniz nedir?
Bizde sadece e, diğer firmalar gibi sarf malzeme e, de fazla yokuz. Deterjan, özellikle ithal gelen deterjanlar ve konsantre ürünler.
Şimdi Bayram Bey, sizin gibi çalışan firmalar var. Sizin gibi çalışan firmalardan farkınız nedir? Niçin siz tercih edilirsiniz efendim?
Tabii ki. E, şimdi aynı sektörde tabii ki birçok firma var ama şu vardır. E, kalite artı satış sonrası servis bizim için çok önemli.
Evet.
E, çünkü günümüz şartlarında e, Kaliteli insan ve kaliteli malzeme bulmak çok ama çok zor. Artık e, bu tarz şeylere fazla ulaşamıyor insanlar. Ürünün kaliteli, uygun fiyat ve güzel hizmet verdiğiniz zaman e, otomatik zaten farkınız oluyor yani.
Evet, yani öncelikle kalite diyorsunuz, sonra müşteri memnuniyeti diyorsunuz. Bizim için her şeyden önemli diyorsunuz efendim.
Aynen. Çünkü satış ve satış sonrası da çok önemli.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Şimdi peki Bayram Bey, ileriye yönelik plan ve projeleriniz nelerdir? Yani bundan sonraki yapmak istediğiniz şeyler nelerdir?
E, şimdilik e, İstanbul e, merkezli çalışıyoruz.
Hı hı.
E, ama tabii ki Türkiye'nin tamamına yayılmak bu konuda temsilcilikler, bayilikler de olabilir yani ileriki zamanda.
İnşallah başarılarınız daim olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Son olarak ekran başındaki izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Temizlik tabii ki çok önemli. Ee, temizlik ürünleri, temizlik e, alacağınız firmalarla çalışmadan önce çok iyi değerlendirmeniz, e, çok iyi tanımanız gerekiyor.
Konsantre ürünlerin avantajları nelerdir efendim?
Konsantre ürünlerin e, avantajları bir kere ekonomik olması ve birçok yerde kullanılması. Hani bir konsantre aldığınız zaman mutfakta da kullanabiliyorsunuz, yüzeyde de kullanabiliyorsunuz, masada silebiliyorsunuz, paspas da yapabiliyorsunuz. Bir ürünle birçok e, mekanı, birçok alanı temizleyebiliyorsunuz. Tuvaletinizi de temizliyorsunuz. Yani tek ürünle e, birçok yer temizlediğiniz gibi e, suya da para vermemiş oluyorsunuz. Ve a, e, hani büyük bidonlarla stok yapmaktansa küçücük e, şey e, ambalajlarda yer sorununu da gidermiş oluyor.
Bayram Bey, bizlere vermiş olduğunuz bu değerli bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz efendim. Hizmet ve ticaret hayatınızda başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Sizlere İstanbul Maltepe'den ve sektörün en iyilerinden DOĞAPAK temizlik ürünlerinden seslendiğimizi söylemiştik. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.